Efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne içersiniz, ne alırsınız?
Su alayım ben.
Su.
Hı hı. Bir önden.
Ben bir kola alayım.
Bir adet su.
Bir kola alabilir miyim?
Kola. Evet.
Kola istiyorum. Kola.
Kola.
Kola istiyorum.
Tamam. Geliyorum. Arkadaşlar ne istersiniz?
Çay alayım.
Ne?
Çay.
Çay.
Ben kola alayım.
Çay, kola. Anladım. Yemek yiyecek olan yok bu akşam. Sizler zaten içiyorsunuz. Oldu. Yemek falan yiyecek olan yok mu?
Yiyeceklerden ne vardı?
Ne var?
Akçaabat köftesi var, İskender var ve tüm ızgara çeşitleri mevcuttur.
Köfte alalım biz.
Efendim?
Köfte alalım.
Köftesiz.
Urfa var mı?
Urfa'da var, Trabzon'da var, hepsi var.
Ben bir tane Urfa alayım.
Tereyağı alıyorsun.
Tereyağlı.
Evet.
Tamam. Tamam.
Köftenin yanına patates de getirirseniz.
Bir buçuk istiyorum ben ama İskender'i.
Bir buçuk istiyorsun. Tamam.
Patates, ketçap, mayonez.
Patates, ketçap, mayonez.
Evet, bir de közlenmiş biber olursa sevinirim.
Tamam. Sular hemen gelsin isterseniz.
Evet evet, onlar
Tamam.
Kola
önden bir gelsin.
Tamam.
içeceklerimizi önden alalım.
Tamam. İyi akşamlar.
İşte öyle söyleyeceğim.
Yavrum. Yavrum. Su getir, su. Bir adet köfte. Yavrum bir tane su al gel. Bir adet su. Bir adet içecek. Sıvı içecek. İki tane yoğunlaşmış köfte. Bir adet büyük İskender. İki tane küçük İskender. Dört tane ekmek arası. Tamam yavrum. Canım iki tane daha getirir misin? Evet.
Burası nasıl bir yer?
Buyurun. Efendim gayet hızlı bir personeliz. Hemen anında.
Nasıl bir yer ya?
Efendim.
Nasıl bir yer?
Bizim garsonlar çok hızlıdır efendim.
Hep mi böyle?
Biz süperiz. Biz taklacı garsonlarız.
<laughs> Böyle tükürmeseydim iyi olur.
Evet, özür dilerim, özür dilerim.
Reklam vermiş ya.
Bak.
Canım benim, teşekkür ederim. Bir tane daha gerizekalı. Hızlı hareket et. Özür dilerim. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Biz kola istemiştim.
Düşünsene burada uçmayanı çalıştırmıyorlarmış falan.
Kola istemiştim değil mi? İki tane kola.
<laughs>
Ha, öyle mi? Kola mı istemişsiniz?
Kola da var.
Tamam.
Neyse tamam tamam kolayı yiyeceklerle alırsak.
Tamam canım. Canım.
Uçmayanı çalıştırmıyorlar mı?
Uçmayanı çalıştırmıyorlar mı?
Burada uçmayanı çalıştırmıyorlar. Amaç gaye çok hızlı çalışmak, hızlı ilerlemek, parayı kısa yoldan bulmak. <laughs>
Ama güzel bir yöntem değil mi?
Değil mi?
İlginç bir şey yani.
Evet, evet.
Yemekleri de böyle dönerek getiremiyorlar herhalde, değil mi?
Kola geliyor. Yok, yemekleri, e, tabii yemekleri dönerek getiriyoruz. Buyurun, kola buranın alın.
Hadi oradan be.
Teşekkürler.
Dönerek getiriyormuş. Neyi dönerek getiriyorsun?
Bir şey soracağım. Dö- düşmüyor mu değil mi?
Şimdi buranın en iyi takla atan personeli benim, yemek bana kalıyor.
En iyi taklayı ben atıyorum.
Şefsiniz galiba.
Ben şefim, ben baş takla atan. Şey, e, kuzum, oğlum gerizekalılar, arka arkaya zıplamayın lan.
Takla yok, yem yok.
Salak! Çık! Saçını getir!
Çok özür dilerim, kusura bakmayın.
Hani nasıl bir restoran olduğunu çözemedik hala.
<laughs> Ya ilginç. Amaç hani çok farklı olmak. Her zaman yenilik, farklılık, yeni çizgi her zaman
Bayağı bir fark.
Evet, kesinlikle farklı, sürekli yüzünü yıkıyorsunuz.
idealdir. Şimdi e, yemekleri de ben getireceğim. Çünkü evet, iyi günler. Yemekleri ben getireceğim. Burada en iyi taklatan ben olduğum için yemeği ben getiriyorum.
Tamam ya, biz çok açız, acele olsa.
Yemekten. Ben siparişi buradan veriyorum otomatik efendim. Hala takla atamayı öğrenemedin yavrum. Hala şefin kadar olamadın. Hala iki metre geride duruyorsun. Geride duruyorsun. Bu ne iki tane peçete? Abi bunu nasıl bunlar? Burada görmüyorsun kaç kişi var. Geri zekalı. Git. Atlayarak git sana ceza. Efendim çok özür dilerim.
Hep böyle bağırıyor musunuz çocuklara?
Ya kendimi kaybediyorum pardon. Çünkü ben bunları ben yani burada takla atmayı ben bunu öğretemedim. Şimdi bak biraz sonra bir İskender takla atacak burada. İskender getireceğim size. Verdiğim sipariş. Görün nasıl takla atılıyor.
Yani İskender'i nasıl taklatıp getireceğinizi bilmiyoruz, merak ettik.
Peçetenizi vereyim, ben ayrılacağım. Peçetenizi vereyim. Ben e, size birazdan.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
E, yavrum tuzluk getir. Bunları ben bir getireyim. Sonra ben tekrar gidip İskenderinizi alıp geleceğim. Size e, müsaade vereceğim. Amaç gaye. Çocuklar burası okul bahçesi mi oğlum? Hı? Oğlum bir çay mı içeceksiniz sadece? Başka bir şey yazdırmıyor musunuz?
Yazdırdık abi.
E bir çay bir su oğlum. Çay sudan kapattım masayı. Çay dedim bir buçuk milyon, su dedim bir milyon.
Bir tane kola söylemiştik. Bir tanesi geldi.
Yavrum benim. Bir tane daha kola canım benim.
İki kola söylemiştik biz.
Tamam bir tane daha geliyor hanımefendi. Çabuk! Çocuklar bir e, he? İskender. E tabi canım çocuklar bir çay bir suya masa kapatılmaz değil mi? Zaten üç tane masa var görüyorsunuz.
Adana alayım.
Güvercinim benim, güvercinim. Yürüm hadi ben yürüm. Uçum bu. Hadi lan ulan. Sen de getir.
Aşkım bizi nasıl yere getirdin?
Buyurun.
Nereden buldun burayı?
Nereden buldun burayı sen ya? Manyak hepsi bunların. Çok enteresan şey var ya, hani bir filmde var ya, takla yok yem yok, takla yok yem yok.
Garip bir yer ama ya.
Yılmaz Erdoğan değil mi?
<laughs> Bunda, bu da onları öyle bir çalıştırıyor.
Adam kendini bu arada askeriyede falan sanıyor yani.
Takla yok yem yok. Bak nasıl vuruyor şiddetle vuruyor.
<laughs> Sanki ya.
<laughs> Vuruyor çat çat.
Kesin müşterilere kızıp bu onu ondan sinirini çıkarıyordur.
Ben de bir kola alabilir miyim ya, size zahmet olacak ama.
Efendim ne demek zahmet. Uçan çocuklarım benim. Bir tane daha oradan şey getirin bakayım. Kola. Kola lan. Özür dilerim. Anlamayınca ben biraz ben darlanıyorum. Kusura bakmayın ya.
E, e, ego durumu hani böyle şefim ben tatmin ediyor kendini.
Anlamadım.
Ben yalnız bunun taklasını çok merak ediyorum o göbekle.
Aynen. Ben de.
Efendim ben içeri geçmek zorundayım. Çocuklar size ilgilenecekler. Ben dönerlerinizi getireyim. Şimdi döner sahnesi bana ait.
Artık gelsin ama yani.
Çünkü onlar uçamazlar benim gibi.
Aşkım aşkım bizim salak geliyor.
Bak.
<laughs>
Enayi bak bak bak.
Efendim.
Ama.
Evet.
Böyle düşüş görülmedi.
Kimler gelmiş efendim? Çok çok özür dilerim ya.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya çok özür dilerim.
Allah Allah.
Çok
Ya ne
Ne
çok özür dilerim
yapıyorsunuz
oldu abi?
ya.
ya?
Hayır böyle mi yapıyorsunuz siz işinizi ya?
Ya madem yapamıyorsunuz niye girişiyorsunuz, yapmaya çalışıyorsunuz?
Ya uçamadım bir uçamadım. Ya ben çok profesyonelim uçmakta da bugün.
Bayağı profesyonel misiniz yani?
Ya bu mu profesyonelliğiniz ya?
Ya arkadaşım.
Sizin profesyonelliğiniz bu mu?
Oğlum toparla lan. Toparla lan.
Hala çocuğa bağırıyor ya.
Ya çok özür dilerim.
Ya ne yapıyorsunuz?
Onlar kadar yapamıyorsun, hala çocuklara bağırıyorsun sen.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Ya burada en iyi uçan benim aslında ama bakmayın bugün uçamadım ya.
Her şeyimiz yani yemek için gel.
Anladım. Bu bana kaldı galiba. Çocuklar çabuk.
Ya hala konuşuyorsunuz.
Açar mısın?
Özür dilemeniz gereken yerde hala açıklama yapıyorsunuz. En iyi ben
Çok özür dilerim.
Ya özürle ne alakası var?
uçuyorum, en iyi ben uçuyorum ya.
Yapamıyorsanız yapmayın kardeşim.
Ya hayır.
Mahvettiniz ya.
Patronunuzu falan çağırır mısınız?
Burada en iyi uçan benim.
Öfkeden deliye döndüler.
Tamam.
Hayır, şuraya sandalyenin üstüne çıkmanız bile büyük bir saygısızlık, terbiyesizlik yani.
Sıla tamam. Sıla tamam ya.
Ne tamam ya?
Ya o bir
Yetkiliyi anlatalım.
Hayır tamam falan
Uçmuyor
o, o bir uçuş şekliydi
diye bir şey yok.
anlatıyoruz ya.
efendim.
Ne uçması, hala
Yetkiliyi çağırır mısın?
Tamam biz yetkili istiyoruz ya.
uçuş diyor adam ya.
Tamam ben yetki ya
Tamam.
Tamam oturun. Yetkiliyi çağırır mısın beyefendi?
Hala uçuş diyor ya, hala uçuş
ya
Tamam.
diyor.
Ya burada daha ne diyor
ya
Ya bak.
Yetkiliyi çağırır mısın beyefendi?
Yetkiliyle görüşüp gidelim ya.
tamam çağırıyorum. Bir şey diyeyim de öyle çağırayım.
Tamam bir şey söylemeyin.
Ha,
Çağır yetkiliyi.
Ya bir şey söyleyeyim lütfen rica ediyorum.
hala ne diyorsun?
Çağır
Söyle, hala
Allah rızası için.
yetkiliyi ya.
Ya bakın ben şimdi işe girerken şimdi burada herkes takla atıyor ya.
ne diyorsun? Ha. Ee?
Ben ben patrona yalan konuştum. Dedim ki en iyi takla atan benim dedim. Tamam mı? Yalan konuştum. Ben takla falan atamıyorum.
İyi de kendiniz denemeden niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ya arkadaşım bana ne? Bana ne?
İşsiz kaldım.
Arkadaşım yapamayacaksınız niye böyle bir işe giriyorsunuz?
Bana ne?
İşsiz kaldım, işsiz.
Normal garsonluk yapamıyor musunuz?
Oldu mu?
Ya burada çok yüksek maaş veriyorlar taklatanlara ben.
Tamam beyefendi yetkiliyi çağırır mısın?
Evet lütfen
Ya
Tam uzatmayın ya.
yetkiliyi çağırır mısınız?
istihdamın
Çocuklar ben
Yetkiliyi çağırır mısınız?
falan olmaz ya.
çağırayım.
Tamam yetkili
Yetkiliyi çağırın.
Çocuklar ama çocuklar söylemeyin.
istiyoruz.
Deyin ki işte çok fena takla atıyordu havada da kazayla
Ya tamam yetkili
Yetkiliyi çağırır
düştü der
istiyoruz.
mısınız beyefendi?
misiniz?
Tamam yetkili istiyoruz.
Der misiniz öyle?
Tamam lütfen
Havada uçurdu düştü falan der mi?
Yetkili, siz yetkiliyi çağırır mısınız?
Tamam.
Hala konuşuyorsunuz beyefendi lütfen ya.
Ya alın şu masadakileri ya.
Temizleyin şu masayı.
Tamam çağırayım ya.
Hala bekletiyorsunuz ya.
Patron geldi.
Birincisi tamam eyvallah takla güzel uçuyorlar falan ama yani. Sonuçta siz yemek servisi yapıyorsunuz burada. Bu konularda taklamakla olayları biraz fazla fanteziye kaçmıyor mu?
Ben bir şey ben durumu izah edeyim şefim.
Bir dakika.
Yok ben durumu izah edeyim şefim.
Tamam izah etsin durumu.
Yorulmayın yorulmayın. Ben şimdi dedim ki bak çok sevdim arkadaşları. Özel dedim getireyim tamam mı siparişi? Bir abi ben ben şurada şurada kaçtım bir fırladım.
Özel, özel bir hizmet yapacak.
Şöyle bir döndüm bu tarafa.
Yok daha neler.
Oradan bir daha sonra fırladım. Dedim niye burada geziyorum? Yemek soğuyacak. Elimde İskender tabağıyla şey yapıyorum.
İskender mi?
Ya ne İskender ya?
Şey, e, şey özür dilerim. O ön, o ön servisti, ön servisti, ön servisti.
Ay ya.
Ben
Burada servisi mi olur?
Ama bir, ben müşteriyi bir dinleyelim. Müsaade eder misin?
bir şey bir dedim İskender soğumasın. İneyim dedim aşağıya, yukarıdan aşağı.
Direkt, direkt aşağı inin.
İnerken açıl düştü, yani ters düştü. Yoksa
Bravo vallahi. Yani ne diyeyim ya.
Ya bak hala bir şey diyeceğim.
Ya
Hala şey yapıyorsunuz.
yalan söylüyorsunuz, farkında mısınız? Ne ağacı ya?
Oradan oraya siz ne maymunsunuz ne kuş. Oradan oraya gibi atlamak öyle bir özelliğiniz de yok sizin.
Pardon, ne ağacı? Hala ne yalan söylüyorsunuz siz?
İş almamız için çok iyi taklit atarım, bütün gösterileri yaparım diyordum.
ben çok iyi takla atıyordum, havadaydım.
Ne
Peki bu olay
Beyefendi bana, beyefendi bana böyle, beyefendi bana ayağıyla bir taktı böyle.
havadaydınız beyefendi ya, sandalye. Beyefendi sandalyedeydiniz, ne havası ya?
Sayın patronum, ben havadaydım. Beyefendi bana hafif böyle bir ayak taktı.
Ay lütfen daha fazla konuşmayın.
Ne taklası?
Üzerine yürüdüler.
Bakmayın, hala müşterinin derdindesin sen ya.
Bak bir şey söyleyeceğim, siz farkında değilsiniz ben.
Ya ne çelmesi arkadaşım, farkında değilsin deyip duruyorsun sabahtan beri ya.
Ya neyin farkında değiliz ya adam.
Yalan söylüyorsun.
Ama patronum ben şikayetçiyim. O bak ben,
Ne kadar terbiyesiz.
Bağırma, hala yapıyorsun.
ben patrona söylüyorum.
Ya.
Ben patrona söylüyorum.
Ya ne yapıyorsun arkadaşım, daha ne şikayetçisi
Ben bunun üstüne düşsem bana ne olacaktı patronum?
Bir dakika, hayır ya.
ya?
Ya patronum ama bak ben havada uçuyorum.
O da
Ya
Adam tekme takıyor.
müşteri.
beyefendi ne yaptınız siz
Ben bunun üstüne düştüm. Ya bana bir şey olsaydı?
Müşteri de diyor ki geldi direkt üstümüze düştü.
Hayır üstüne düştüm.
Hepinize inanacağız.
Üsteydim ama üstten uçuyordum ayakta.
Beyefendi.
Ben yukarıda uçuyordum ya.
Sıra bakmayın. Tamam.
Bileğim incindi.
Tamam. Tamam.
Bileğim incindi.
Tamam. Ya gerekeni yaparız. İki dakika oturur musun?
Bileğim incindi.
İki dakika.
Üstüne üstlük yemeğimizi akşamımızı zehir ettin.
Lütfen. Hanımefendi. Buyurun.
Üstüne üstlük hala kalkıp yalan söylüyorsun.
Hayır, burası iyi diye buraya getiriyoruz.
Bu nasıl bir terbiyesizlik ya?
Terbiyesiz herif ya.
Şefim şikayetçiyim. Ben düştüm bunun üstüne. Ben ya benim başıma bir şey gelseydi ne olacak?
Ay hala şikayetçiyim diyor sen de.
Müşteri de senden şikayetçi. Ne yapacağız?
Bana çelmeye taktı. Baş müdür, müdürüm ben havada uçuyordum ne güzel ya. En büyük İskenderler.
Ne, ne şikayet?
Bir elimde selpak.
Bırak onları.
Düşeceğim.
Böyle oturur musun?
Oturun.
Bırakın düşeceğim ama ne oluyor?
Tamam, siz oturur musunuz? Sakin olun, hemen halledelim.
Burada suçlu olan biz miyiz ya?
Bırakıyorum ben işimi işi ya. Bu nedir ya? Havada uçuyorum ne güzel. Adam bana çelme takıyor ya. Düştüm o. Ben ya düşüp de demir bana, demir benim bir tarafımı yara serdi. Ne olacaktı ya? Ya hiç tanımıyor musun?
Gerizekalı uçma o zaman.
Bırakıyorum işimi işi. Çalışmıyorum ya.
Ya çalışmazsan çalışma git ya.
Tamam hanımefendi.
Çalışmıyorum müdürüm. Ben istifa ediyorum. Ben uğraşamam senin müşterinden ya. Abi çekemedi beni müdürüm. Aldım elime sehpa, döneri bu tarafta. Kol gibi böyle salata kolumda. Böyle gidiyorum orada ya.
Ne döneri, ne pilavı? Ne yaptın sanıyorsun sen?
Ya dedin ya siz, ya siz döner istemediniz mi hanımefendi? Ya bir saniye ya. Hem kabasınız. Hani hem düşürüyorsunuz yere beni. Ondan sonra bir de beni dövmeye kalkıyorsunuz.
Ya müşteri senden şikayetçi, sen müşteriden şikayetçi.
Bırak kolumu! Sen ne yaptığını istiyorsun?
Ya hem düşürüyorsun ya dövüyor musun yani?
Ya ne yapıyorsun?
Düşürmeyin beni.
Gergin anlar.
Ya beyefendi önce bir denersiniz ondan sonra...
Abi ya.
Terbiyesiz! Müdürüm bak, martılar ve serçeler bile bana imrenir oldu. Öyle uçuyordum ki havada.
Ne?
Adam kıskandı diyorum ya.
Nasıl uçuyorsun arkadaş?
Bir elimde İskender, bir elimde salatalık, havada adeta kelebekler gibi tam masaya süzülüyordum. Aha böyle bir hareket yaptı, ben düştüm.
Abi sen gelsene içeri ya.
Bak hala ben kendimi havada zannediyorum müdürüm ya. Hala uçuyorum zannediyorum ben. Girmiştim ama da ya, aktım gidiyordum ya.
Şimdi polis çağıracağım sana.
Sen niye yalan söylüyorsun?
Şimdi polis çağıracağım.
Ya şimdi gerçekten polisi arıyoruz. Bura ne biçim bir mekan ya?
Sen gider misin buradan?
Müdürüm.
Tamam, siz oturun.
Tamam düzgün söyleyeyim mi? Delikanlı gibi konuşayım mı?
Delikanlı gibi konuş. Tamam, sakin olun.
Ama ama tamam ad, adam gibi konuşalım mı?
Sakin olun. Bir dakika, sakin olur musunuz?
Bak sen erkek adamsın. Adam gibi.
Ay vallahi polis çağıracağım.
Hayır adam gibi konuşalım. Sen erkek adamsın.
Ya bu erkek adamı ne ya?
Ya erkek erkek bir şey diyeceğim. Dürüst olacağım. Delikanlı konuşacağım ya. Söz.
Biraz sakin olur musunuz?
Ha?
Siz mi dürüst olacaksınız?
Tamam bak delikanlı gibi.
Yalan söylüyorsunuz bize ya.
Adam montu falan çıkartıyor. Haydi arkadaşım. Tamam arkadaşlar haklısınız.
İşkence bir şey olmaz.
Müdürüm anlatıyorum durumu. Ben uçmuyordum. Uçmaya hazırlanıyordum.
Hazırlanıyorum.
Hazırlanıyordum. Baktım ki tam uçamayacağım.
Sinirlerim bozuldu.
Çıktım sandalyeye. Uçayım dedim. Dediği gibi aptal pozisyonda masaya düştüm. Anladın mı?
Evet. O zaman niye diyorsun müşteri ayağıma dikenme tak?
Ben de işten kovmamak için ekmek parası yalan konuşmak zorunda kaldım ama yalan hiçbir zaman iyi değildir.
İyi değil tabii.
Ama her zaman
Düzgün bir şekilde söyle. Biz de anlayışlı karşılayalım.
Yani biz de anlayışla karşılıyoruz.
ama o anlamayacak, kovacak beni işte.
Hayır, size işverene de biz ona göre söyleyelim.
Ya hayır, siz bizi hiçbir şey, ya sinirden titriyoruz bilmem
Evet.
Tamam titreme canım, niye titriyorsun?
farkında mısınız?
Titreyecek. Ama bak yalan konuşmak.
Ya yapmanız hoş bir şey mi?
Canımız bizimle niye konuşuyorsun sen müşteriyle ya?
Hayır, hayır, hayır.
Evet, müşteriye konuşurken biraz dikkat etsene.
Bak bak bir saniye. Müdürüm.
Müdürü fırçalamaya başladı.
Ya sen de müdür ayağı yapma, adamın canını sıkma. Gel de sen uç o zaman o kadar biliyorsan. Oturduğun yerde oturamıyorsun.
Ben
Ben yürüme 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 kalkacak uçacak burada.
seni boşa mı iş aldım ben?
Ya siz nasıl bir adamsınız ya?
Hem
Ben seni boşa mı iş aldım?
Konuştuğu lafa bakın siz hala boşa mı işe aldım diyorsunuz.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya?
ya bir kere şöyle bir
Ha?
Ya
mantık var mı hanımefendi?
Ay
beyefendi size polis
Sen,
konuştuğu lafa bak.
Ha şöyle bir,
çağırır mısınız? Siz ne, ne biçim
ben sen
ha şöyle,
birisiniz ya?
iş yapasın diye aldım seni.
ha şöyle bir mantık var mı?
Ben
Uçan,
Nasıl bir
dolaşayım diye geldim zaten.
bak ilanda şu yazıyor ama arkadaşlar, uçan adam aranıyor.
mantık var mı ya?
Böyle bir saçma ilan var mı ya? Uçan adam diye bir şey var mı ya?
Var.
Ya uçan adam diye ben, ben dedim geldim dedim ki uçuyorum ben dedim ya.
Var. Biz takla atan, servisi iyi yapan dedik yani. Senin gibi milletin üstüne düşen demedik ki.
Ya böyle bir iş var mı?
Var.
Taklatıp servisi yapan bir böyle bir.
Var.
Ay adamlar yapıyor işte. Sen yapamıyorsun.
Yapanlar var.
Ya onlar benden gördüler.
Garsonların yap.
Onlar benden gördüler.
Gar...
Aa, ya hala senden gör, gördüğünü söylüyorsun, helal olsun sana ya.
Düşmeyi senden görmediler ama.
Hayır düşmeyi de benden gördüler. Şimdi onlar düşüyor yakında.
Ve mutlu son. Aman efendim, bu kadar komplike hazırlandıktan sonra ortalığın bu kadar karışmasına gönlü razı olmayan ünlü şakacımız Mustafa Karadeniz, her şeyin sadece bir kamera şakasından ibaret olduğunu söylüyor da herkes rahat bir nefes alıyor.
O zaman kameraya el sallayın bari gençler.
Ben gülüyorum şu an, sinirlerimi bozdun sen.
Ben mi bozdum?
Evet.
Bak ben tam yalan konuşmuyorum ama en azından yalan güzel bir şey değildir ama şaka güzel bir şeydir. Size bir kamera şakası yaptık. Ben uçan şakacıyım.
Ne biçim bir şakadır ya.
Ama zaten şey oldu yani,
Çocuklar.
Ha bileğim valla.
sandalye düştüğü zaman bayağı.
Ya şunun üstüne düştüm ben orada, çok kötü oldum ben ya orada.
Kusura bakmayın hocam ya.
Beni acıdı ya.
Özür dilerim.
<clears throat> Ve, ve ben çok özür dilerim. Mesela kamera şakası, kusura bakmıyorsunuz.
Ay zaten şunların tepkisiz kalmasını anlamak lazımdı.
Onlar hep bizden.
Bence de o iki masanın tepkisiz kalmasını anlamak lazımdı.
Ben diyorum bu insanlar niye bu kadar tepkisiz kalıyor?
Onlar hep bizden.
Araya girerler falan.
Onlar hep bizden zaten. Bunu hala tepki vermiyorlar baksana. Şimdi mesela biz daha önce Turan Bey'e de kamera şakası yapmıştık. Turan Bey artık bak şakacı ekibine gelip bize eşlik ediyor.
Bütün böyle sinirlerimi, her şeyimi böyle mahvettiniz, gerdiniz beni, mahvettiniz yani.
İnşallah sinirlenme canım. İnşallah sizlerin arkadaşlar günün birinde beraber kamera şakası yapmak nasip olur.
Yok sağ olun, biz yani yeter yeter, çok gerildik yani gerçekten.
Şöyle gelin de ben size ben kameraları gösterip el atayım arkadaşlar. Oradaki arkadaşlar renkli camın arkasında bir kameramız var. Bir tane de şurada var. Hemen şu tepede. Onu göremezsiniz siz. Sadece şöyle bir el sallayın.
El sallıyor, hayır el
Ya ben el
Şaka.
sallamayacağım.
sallayamam.
Hayır. Bak vallahi yine uçarım masaya.
Hayır.
<laughs>
Hadi.
Hadi hep beraber.
Allah korusun biz bir daha anlayamadık.
Hadi.